Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa bölüyorum. Discord hesabımız mı? Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Açıklama kısmından katılabilirsiniz. Şey günü yarın, yani cumartesi ayın 4'ü oluyor. Saat 2 ya da 3 ya 12'de ya da 2'de canlı yayın yapacağız bildiğiniz gibi. Canlı yayını buradan duyuracağız arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Çok lafı uzatmıyorum. Hadi videoya geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piggy Speedrun'ını izleyeceğiz. Bugün sadece izleyeceğiz. Bildiğiniz gibi yarın ben bir yayın açacağım ya da açmayı deneyeceğim. Orada Piggy bölüm 20 olduğu için 20 bölüme kadar geldiğimiz için bir yayın açayım dedim. Bir saat veya 2 saat boyunca bir speedrun deneyeceğiz. Gelirse Murat'la birlikte bir kapışma videosu atarız. Öyle işte yayın açacağım YouTube'dan. Dedim bari yani yayından önce bir şey yapayım. Bu ne lan böyle? Neyse. Yayından önce arkadaşlar bir böyle speedrunları izleyeyim dedim. Hani nasıl yapacaklar, bir böyle alıştırma olsun dedim bana. Bugün bunları izleyeceğiz. İlk tabii ki de sadece ilk 10 tanesi değil 7 tanesini açabildim. İlk 7 tanesini izleyeceğiz arkadaşlar. Çok lafı uzatmıyorum. Hadi ilk videoya geçiyoruz. Geçiyoruz. Ha. Tamam şimdi. Evet, dünya rekorumuz. İlk dünya rekorumuz. Evet, bunu zaten ikinci videoda izlemiştik. Evet. Hatta videoyu da büyütelim. Hatta o videoda şey demiştim. Gördüğünüz gibi adam hiç yani durmadan şey yapıyor demiştim. Yani hiç durmadan hareketlerini yapıyor. Aynen şu bug'ı da denemeye çalışıyordum ama bildiğiniz gibi denerken şey oluyor. Piggy geliyor hep ya. Hep ben bunu yaptığımda Piggy geliyor. Oha. Adam yine 17. videoda her şeyi bitirdi hocam. Hocam 17. video 10. saniyesinde her şey bitti. Zaten o videoda da onu diyordum. Ama fark ettiniz mi? Piggy hiç hareket etmemiş ya. Adam resmen şey kendi başına oynamış ya.
Hay, kıskandım bak. Yok lan, ben de buraya gireceğim ha. Bro beat is cheat. <laughs> 6 milyonda bir şansmış lan. Oha. Ama doğru ya abi. Hepsi tam yerli yerinde ya. Olabilir hocam. Neyse, ikinci speedrun'cıya izliyoruz. Bakalım bu nasıl yapmış. Bu da ikinci videosu. Ha, bunu da izlemiştik, evet. Tamam, onu oradan aldı. Oradan onu açtı. Hiç durmadan aldı. Adam bak 45. saniyesinde yukarı çıkıyor. Ben 30 saniyede yukarı çıkıyorum. Oy oy. Şunu yemin ederim bir yapsam. Tamam bak burada aç. Aa. Size ses geliyor mu bu arada? Aa, size ses gelmiyor. Adam şu an konuşuyor da. Size ses gelmiyor. Dur ona bir ayarlayayım hocam ben sizin için. Ayarladım mı?
Fergie said.
Aa dur, şeyde oldu.
<laughs>
Pardon. Pardon, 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 pardon.
Right.
Pardon. Kusura bakmayın. Ha. Galiba size ses gelmeyecek. Bilmiyorum. Bu arada adam oyunu bitirdi. Neyse dur. Neredeydi en son? Şuradaydı. Ha. Adam bak bu sefer yine aynı saniyede bak ha. Aynı saniyede aynı şeyleri yapmış ha. Ve aşağıdan da şeyi aldı. Oyun bitti hocam. Diyecek bir şey yok. Üçüncüyü izliyoruz. Bu da üçüncüymüş. Dur ya, ben şunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarladım ve geldim. Şu an size ses geliyor. Hadi bakalım. Bu adam nasıl oyun yapmış bakalım. Tam direkt o. Oo. Böyle aa buga bak. O tabureden kendini ittirdi adam. Şeyi aldı direkt. Oha. Bunlar yine 1 dakika 11 saniyede oyunu bitirenler ha. Şu kapıyı ne için açıyorlar acaba? Hiç bilmiyorum ha. Şeyi aldı. Buradan onu açtı. Şey... Dur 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 dur. Hocam.
Bak bak bak. Saçmala bak. Bence bu bak gördünüz mü? Şeyi alma, dokunmuyor. Bakın iyi izleyin. Tamam mı? Şu an şurada faresi bak. Benim faremin olduğu yerde bak. Faresi burada. Fareyi buraya götürüyor ama şey daha burada. Bakın nereden oluyor. Hile ya. Bence hile hocam. Veya bir şey yani. Bir şeyse var hocam onun. Onda bir şey var hocam. Çok uzaktan alıyorlar ya. Oha. Şeyi açtı mı? Aynen bak hiç şeye takılmadan bak. Oho hocam. Yani hiç yakınında olması lazım değil bak. Ta nerede alıyor görüyor musunuz bak. Tam olduğu yerde durdurmaya çalışıyorum. Dur. Ay, pardon. Tam olduğu yerde durduracağım bakın. Bakın. Şey tam şu anda mouse'u burada. Sarı anahtar burada. Dokundu fakat alamamış olması lazım. Yani daha hala aşağıda gördüğünüz bir çekiç elinde. Ve bir anda şey oluyor. Hadi açtı diyelim bak. Mouse nerede? Bak mouse ta nerede? Şey nerede? Ta şurada. Ve hala altında sarı anahtar var ve bir anda şey oluyor. Kod oluyor. Bence bunda bir hile var hocam. Neyse geçelim. Bunlar hep dediğim gibi bir dakikadan altında yapan, hatta 1 dakika 11 saniyede falan yapanlar. <laughs> Yarın ben de yapacağım hocam. Yarın bunlardan bir tanesi ben de olacağım. Bu bir saniyelik kaçırmış. Bakalım ne yapmış. Evet. Zıplayarak geldi. Oraya bastı. Şeyi aldı. Tek de alamadı. Bu. Hop çekici direkt aldı. Lak lak diye açtı. Sonra oraya gitti. Oradan onu aldı. Sarı anahtarla tak. İki şeyi bitirdi bile. Daha 34. saniyede iki şey bitti bile. Ben 34. saniyede daha şeye gidemiyorum. Yeşil anahtar alamıyorum. Bak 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 bak, bir yerden çıkmıyor. Görüyor musunuz? Ben de zınk diye ta buraya, yani şu sahnedeyken ben buradayken mesela Piggy şurada falan oluyor.
Hani onun içinde olmadığını sen ne ara gördün? Ne ara gördün yani? Burada galiba Arnavutluk'tan biri. Ya sen ne ara gördün hani? Neyse hocam. Son 3 videomuz kaldı. Bunlar çok zor şeymiş ha.
But them boys my wheels. Got in my bag and I got all my feels. I'm getting this paper, I'm stacking a meal.
Bu ne?
I'm with your hoe in the house on the hills. Yeah. I'ma keep it real at the sacrifice to try to get my bands up.
Sağda neyin istatistiği var?
Shorty wanna fuck with me, she see me on the camera.
Kaç kere tıklamış? Ha, kaç kilometre gitmiş?
She said she in love with me, but really I can't stand her. She just want part of this life cause she see me on the ground.
8 milyon kilometre mi gittin hocam?
Double tap like who I am.
Pikseline kadar her şeysini açmışsın.
Shit can get dangerous, ride with the blam. Cause shit can get dangerous, shit can get dangerous. Oh.
Walking to the store, it's a what on a op block.
Oha. Bak direkt açtı.
Pull up with a gang, yeah, I'm dancing like it's hot sauce.
Ama bu biraz geç kalmış ha.
LAX, I can back in the drop top. Bringing all the friends, looking bad in the crop top.
Bak Piggy uyandığında daha hani sadece şey açmış oldu.
Dangerous, I might ice my wrist, yeah, I got a click, yeah, I got a fit, yeah, I might take your bitch, yeah.
Neydi onun ismi? İngiliz anahtarını açmış oldu. Hani daha 20.
Take a hit, watch what you wish, yeah, oh.
saniye
Like NASCAR, running with a Mac, I can blast far.
şeyi aldı. Tamam. 15.
Trap star, smoky like a pack in my backyard.
saniyede aşağı indi. Sarı anahtar direkt burada çıktı.
Black heart, shawty scream my name in the black car.
Sarı anahtarı aldı.
Yeah, she likes it when I hit, when I tap hard.
Sarı anahtar kodu girdi.
Wait, what? Ay, shawty's the same, now without me she ain't function.
Zaten şey de buradaydı. Aynen.
Running up the game, I don't got no time for lotion.
Oradan devam aldı.
Shawty stick to your lane, I don't wanna hear you.
Aşağıdan da şey çıktı. Ya işte bunların çıksa belki ben de yapabilirim de. Çıkmıyor. Çok zor hocam. Çok zor ya. Bu nasıl yapmış? Ha bak iyi var. Bu direkt kaçtı insan girmiş video. Bak ya. Sesi de geldi. Tamam, sağ klikle sol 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 sol. Sol. Nereye kaldı? Ha bak aynen bu biraz geç kaldı bak. Döndü ilk girdiğinde alamadı bak bu güzel. Artık anlamamasını istiyorum ha. Ha video doyumlu ha. Tamam. Buradan şey İngiliz anahtarı çıktı. Yine aynı book. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Evet 26 ama bak diğerlerinde evet 30, diğerleri 30'un üstü gerçi diğerleri de aynı saniyede de kalmış da. Yani bilemiyorum.
Evet. Bak bu 7 saniye aynen. 7 saniyede geldi. Diğerleri de 8 saniyede falan, hatta 10 saniyede şeyi açtılar. Bu 7 saniyede açtılar. Yani kodu 10 7. saniyede falan yazdı. Bak. Bak görüyor musunuz mu? Piggy hiç gelmiyor. Piggy aşırı mal ya. Niye böyle anlamadım. Aldı kodu. Piggy burada fakat hızlı koştu, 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 koştu. Kodu girdi. 47. saniyede bitirdi. Daha erken bitirseydi hemen dünya rekoruna giderdi. Ne yazmışlar mesela? Ciddi ikili olmaya başladığımızdan bu yana bu kadar geliştiğini görmek harika. Bu koşu çılgınca ve bir süre daha yenilenmeyecek ama bir gün senin evini yeneceğim. İnanmıyorum. Vay be. Aklım az önce gördüklerim hala işlemiyor. Az önce evin kötü olduğunu gördüm. Pek tek oyuncusu olduğunu bilmiyordum. Aa, Xbox'tan yapmış bu arada ha. İşte ben mümkün. Oo. Adamlar bayağı, bayağı inanılmıyor ha. Çünkü çok zor arkadaşlar. Bayağı zor bir şey. Hadi son videomuzu da izleyelim. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi yarın saat kaçta galiba? Umarım ki hangisi lan? Galiba bu video. Yarın saat ya 12'de ya da 2'de 3'te falan yayın açacağım. 4'e 5'e 6'ya kadar oynarız arkadaşlar. Son videomuzda izleyelim. Dur bakayım. Yok, Amerika'ymış. Uyandı falan diyor. Bu kesin Türk. O Amerika'dan girmiş de kesin Türk. Piggy uyandı yazdığına göre kesin Türk.
Hep aynı şekilde bitirilmiş. Ne bileyim, farklı bir şekilde bitiren çok bence yoktur ki yok olması da çok normal çünkü yani en hızlı şekilde bitirilebilecek bu. Bunda da en hızlı bitirilecek şu şeyleri kullanarak ki ya da kullanılmasına izin veriliyor mu ki? Bakalım kurallara bakalım. Kuralları göster. Bakalım. Kuralları göster hocam. Kural. Ha. Seçilen oyun modu sürü veya bot olmasıyla haritadan mümkün olduğunca hızlı kaçın. Tamam. Yani bot olsun diyor oyun modunu. Kullanıcılar zamanlayıcı oyun içi zamanlayıcı olacaktır. Koşunuzun süresi oyun içinde başlar ve ekranınız solmaya başladığı çerçeve sona erer. Oyuncunuz ne zaman kaçtığını görmek için zamanlayıcının açık olması gerekir. Süre görünmüyorsa çalışmaya reddedilecektir. Tamam. Bununla birlikte bir oyuncu kaçarsa ancak görünmezse koşu görünür bir oyuncunun kaçtığı zaman da yeniden zamanlanacak falan filan. FPS kilit açıcıya izin verilir. Performansı yardımcı olan diğer üçüncü taraf uzantılar da uzantılara izin verilmiyormuş. FPS kilidine izin veriliyor, yani galiba Shift Lock'tan bahsediyor. Ona izin veriliyor fakat performansı arttırıcı şeyler, ne bileyim hızlı koşmamıza yarar uzantılar falan, oto tıklama falan, onlar izin verilmiyormuş. Bir eşyayla birlikte doğmak, sürünme tuzağını kötüye kullanarak kendinizi havaya süzülme falan, çıkışta doğmak gibi önceki turlardaki harici kurumlara izin verilmez. Tek istisna tüm bölüm hızlı koşuları sırasında kazara meydana gelebilecek için POV hatası olacaktır. Tamam. Boyunuzu ayarlamalar ekleyerek herhangi bir öğe ücretsiz olmadığı sürece izin verilmez. Boyunuzu ayarlamalar ekleyen herhangi bir öğe <clears throat> boyumuzu küçültme falan izin verilmiyormuş. Boyumuz normal bir şeymiş. Bunlar boş şeyler.
1 Temmuz 2003 15-25 daha dönemi itibariyle ilk 10 ve ilk 5 tekli koşular sesli fare tıklamaları veya bir tıklama sayacı gerektirir falan fistan. Burası beni ilgilendirmiyor. Çok oyuncu kategorilerde dünya rekorları bir kişinin bir falan filan. Aynen. Şeyin açık olması lazım. Kategori kuralları. Bir noktada altın kasasının açıldığı açıkça görülmelidir. Eğer kusursuz görünüyorsa açıldığı oyun içi seslerden takım arkadaşının bakış açısından veya sadece bakış açısı zorunluluğun kanıtlayabilirsin. Bu hatalı çalışma hatasız kategorilerin gizlice girmesi önemli falan fistan. Tamam. Dediğim gibi bunları benim okumam lazım. Çünkü çalıştırmayı gönder. Ha, burada nasıl yapıyorsun? Tamam. Buradan da eğer ki kazanırsa gönderiliyormuş. Daha ben yapmadım. Gönderemem çünkü dolayısıyla. Kurallar bildiğim kadarıyla yine şey olur. Tek kişili oyun modu dolu. Hileler kapalı. Yani glitchler falan kapalı. Evet. Bu kadardı. İzledik videoları. Dediğim gibi hepsinin çoğu bu şekilde bitiriyor. Umarım ki yarın biz de yapabiliriz. Umarım ki <laughs> yarın biz de güzel bir speedrun yaparız. Videomuz izlenir. Bu kadardı. Görüşürüz.